Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümüyle beraberiz. Bu videoyu tek başıma çekeceğim. Belki 4. bölümde Ender gelebilir ve yorumlara şu makine ne için çalışıyor diye sormuştum. Merak edilenleriniz vardı. Tarladan topladığımız patatesi şuraya atıp aşağıda pişiriyorduk ve sadece patatesi, elimizdeki yiyecekleri de burada sandığa atıp pişiriyorduk. Şu ana kadar 5 stek patates pişirdik ve şu taraftan da kömür geliyordu. Şu an şu tarafta kömür ve lav yakıt kaynağı. Bu tarafta ise madenler eriyordu. Her zaman gidip yeni değiştirmemek için böyle bir sistem yaptık. Bu sistemi böyle da az gelirse bize böyle etrafa da çoğaltırız. Ve şuraya ben bir tane tavuk hapsettim. Şu an şurada yumurta yapmasını bekliyorum. Sonra yumurta yaptıktan sonra civciv çıkarmaya çalışıp orada küçük bir tane farm kuracağım. Küçük bir çiftlik kuracağım şurada. Evet arkadaşlar, bu bölümde elmas bulmaya çalışacağız. Öncelikle elimize odun ve kömür alarak madene inelim. Odunlarımız burada, kömürleri aşağıdan alayım. Üst katta kömür kalmamış. Şuradan, yani şu bir tek fazla ama gene de alalım. Madene nereden gidelim? Düpdüz aşağıya doğru kazmak istiyorum. Belki bir şeyler bulurum diye. Öncelikle meşalelerimizi yapalım arkadaşlar. 32 tane şu anlık yeterli. Sabah olsun, öyle çıkalım. Umarım yakında canavar yoktur. Güzel bir şekilde yatalım. Sabah oldu arkadaşlar. Şimdi yolumuza devam edelim. Ben şu tarafı bozmak istemiyorum. Şu daha önceden kazdığımız bölümden mi gidelim? Yoksa şu taraflara doğru ilerleyelim mi arkadaşlar? Bence bu taraftan doğru aşağıya doğru yağdıralım. Şuradan hemen aşağıya doğru yağdıralım. Tam şuradan yağdırmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada fark ettim, Minecraft'ın sesini açmayı unutmuşum. Hemen açıp geleyim. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın sesini açtım ve geldim, yolumuza devam edelim.
Daha sonraki bölümlere şuraya bir merdiven ekledim. Şu anlık aşağı doğru kazalım. Dediğim gibi bu bölümde elmas bulmaya çalışacağız. Elmas bulmadan geri dönmeyeceğiz ve bizim geçen bölümlerde galiba kazdığımız madene denk geldim. Neyse bu madenden devam edelim. Şu tarafları keşfetmemiştik. Şu taraflara doğru bir yol alalım. Tepemize. Şu tarafta lav kaynağı var. Sizce burada diyeceğim de yok, bu tarafta olmaz. Biraz daha derinlere inmem gerek. Şu taraflar yukarılara doğru çıkıyor hep. Ben tekrardan eski yerimden geri döneyim. Bu taraf nereye gidiyor açıkçası bilmiyorum ama devam edelim. Güzel bir yere var elbette. Şöyle yerleri geziyoruz arkadaşlar. Ve üst tarafta yok. Mavi bir şey gördüm mü? Evet arkadaşlar, ben bir önceki bölüm kayıt dışı harita yapmaya başladım ama harita için şeker kamışı bulan şu an karşımıza çıktı. Neden burada spawn olmuş garip bir şekilde anlamadım. Şu yolun zombiyi bir keselim. Hadi gel. Tamam, tek yedi. Şunları da yanımıza alalım ve elmas bulmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle gezdik. Aşağıda yine lav kaynağı var. Elmas olabilir. Ben gene bir bakayım. Elmas bulamadıysak tek tek yeri kazmamız gerekecek. Ben tekrardan madene gideyim. Az etrafı gezeyim. Elmas bulmaya çalışayım. Tekrardan kayda geri dönüş yaparım. Evet arkadaşlar, az önceki madeni tekrar buldum. Ama maalesef ateşe düştüm. Ben böyle devam edeyim. Elması bulana kadar yağdıracağız. Şu taraflar aşağı iniyor. Şu tarafları bir gezeyim. Şöyle. Şuralara şöyle gezelim. Altın buldum arkadaşlar. İşimize yarar. Benim işime çok yaramaz ama Ender'in işine yarar bu altınlar. Ender için şu altınları toplayayım. Şu köşede bir tane daha altın var. Şöyle aşağıya doğru gidip altın alıp tekrardan ilerleyelim. Evet, suyla çok fazla uğraşmayayım sizle. Çıkmamış yani en güzel su için. Tam suyu durdurmayı başardık. Ama hala su kaynağı durmadı. Şöyle devam edelim. Ve sanırım düz gidiyor bu yol. Aşağı inmemiz gerekecek.
Evet arkadaşlar, garip bir madene daha denk geldim. Şöyle bir etrafını kontrol edeyim. Sanki önceden geldiğimiz bölümde, evet arkadaşlar, önceden geldiğimiz bölümlerdeki madene yine düşmüşüz. Şu taraflardaydık biz. Yara yakınız yani, buralara gerçekten tekrardan geri döneyim. Gene aynı yollar tekrardan geri döneceğiz. Bu kötü oldu. Mesela şu taraflarda da yani önceden geldiğimiz yer olacak. Diğer taraflar daha keşfetmediğimiz yerler olacak. Ben de Ender'in o taraflara doğru ilerleyelim. Ne oldu az önce orada bize? Bu taraf var. Şu tarafa da gidelim diyeceğim gene galiba. Evet, keşfettiğimiz kısımlar. Ben geri döneyim. Yukarıda demir var. Şu demirleri alalım. Huni de bize lazım olacak. Şöyle bu taraftan sanırım inmiştik. Şu taraftan devam edelim. Şöyle burada kömür var. Garip bir lav sesi geldi diyeceğim. Ve arkadaşlar, elmas bulmayı sonunda başardık. Umarım iyi bir elmas çıkar. 1, 2, bu arada aşağı düşmesinler. 3, 4, alayım ben bunları. 5 ve son olarak bu da 6 adet elmas bulduk arkadaşlar. Burada elmas, verimli bir elmas madeni bulduğumuzda sevindim. Şu kısımlara doğru bakayım, bu taraflarda bir şey yok. Karşıda demir var, demirleri almayacağım. Evet arkadaşlar, elmasları bulduk. Şimdi eve geri dönelim. Ya da şu an belki bize biraz obsidyen lazım olur. Bir kazma yapıp obsidyen alayım. Büyü masası veya evet arkadaşlar, ben obsidyen bir 14 tane obsidyen falan topladım ve geri geldim eve. Akşam olmak üzere yine yatalım. Sabah kalktığımızda bir Nether portali yapacağım. Güzel bir yere yapmayı düşünüyorum. Şu an gitmeyeceğiz. Belki ilerleyen bölümlerde gidebiliriz ama bize şu anda bir büyü masası lazım. Elimizde galiba kitap lazım bize. Şu an topladım şunları. Buraya bırakayım.
Büyü masası için neler lazımdı bir bakalım. Evet arkadaşlar, bize bir kitap, 2 elmas ve 4 adet şey lazımmış. Obsidyen şu an elimizde 14 tane var. Umarım hemen onuyla nedir portal yapabiliriz. Şu an ben şu kısma ekeyim şunları. Bunlar da kemik tozu olacak. Onları da getireyim. Hızlı bir şekilde büyütüp kitaplarımızı yapmaya başlayalım. Şu an 2 adet kemiğimiz var. Şunları aldık. Şu kapıyı açamadım, tamam. 6 kemik tozu işimizi görür şu anlık. Zaten bir kitap yapmamız yeterli. Şöyle şunları toplayayım. Bir kere daha basayım kemik tozlarını. Tamam, 12 tane şeyimiz oldu. Bu ikisini buraya bırakayım. Hatta şunu da bırakayım. 9 tane bize şu anlık yeter. Bir de bize deri lazım. Geçen bölümden o kayıt dışı az inek kesmişim. Hatta etleri aşağıda pişiyor. Şurada ineğin derisi olması gerek. Bir bakalım. Şu an burada, evet, burada 9 adet deri buldum buraya. Şimdi bunları kağıt yapacağız. O tamam. Bunları kağıt yapacağız. Kağıttan kitap yapalım. Deri de sanırım şöyle bırakayım. Evet, bir adet kitabım oldu. Biz 2 adet kitap yapalım ve elimde pusula ardından bir harita yapmayı istiyorum. Şurada harita. Yer bulucu harita için bize boş harita için tam 9 adet kağıt almış. Mesela ben bunları biraz sonra yaparım. Bu dışarıdaki şeker kamışları büyüsün. Şimdilik biz büyü masamızı yaptık ve tam da evin ortasına koyarsak çok güzel duruyor tam. Şuraya bırakalım. Evet bak güzel durdu. Bir de bize lapis lazuli lazım. Lacivert taş. Ondan da galiba bir önceki bölümde toplamışız. Evet. 23 tane var şu an. Kazmamıza kırılmazlık veya tamir basmak istiyorum. Umarım denk gelir. Şunu şuraya bırakalım. Şu an verimlilik, kırılmazlık ve kırılmazlık var. Şu ikisi nasıl yani?
İkisi de aynı, ne farkı var bilmiyorum. Ama belki daha farklı şeyler de verebilir. Ben 2'yi bastım. Ve kırılmazlık 1 geldi. Dolandırıldık arkadaşlar. Neyse. Ben şu kitabı da koyayım, ne yapabiliriz kitabı ona bakayım. Suya yatkınlık var. Delip geçme ve suya yatkınlık var. Delip aslında şu anlık bunlar iyi değil. Yani ben bu kitabı şuraya bırakayım. Kazma, baltamıza bakalım. Keskinlik var, çarp var ve çarp var. Ben tekrardan buna mı bassam yoksa buna mı basayım? Ben tekrardan buna basayım. Umarım yine sorun olmaz. Gene aynı şey oldu. Küreğimde de bir kırılmazlık var. Verimlilik basayım. Ender'de geriye kalan taşları kullanır. XP'sini harcar artık. Kendi için ve bir elmas kalmış. O elması da buraya bırakalım. Elimizdeki gereksiz itemleri şu anda şuraya bırakalım. Sonradan Ender dizer. Bir de taş var mıydı? Taş var arkadaşlar. Taşları alalım. Ve kapının önüne Nether portalını bırakmak için güzel bir yer bulalım. Mesela tam şurası iyi gibi aslında. Tam kırayım. Bu taraf iyi aslında. Şu tarafa yapayım. Mesela niye gitmiyor? Bug'ydi galiba. Neyse devam edelim. Şuraya bir adet. Şuraya bir adet. 2 buraya. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Taşları dizelim. Buraya da bir taş dizelim. Bunu ben yine nereden kırayım? Kırmızı var. Yavaş kıracak ama idare. Bu kazmaya daha güzel bir verimlilik büyüsü eklemek lazım. Daha hızlı kırmak için. Şu anlık Nether portalimiz burada dursun. İlerleyen bölümlerde bu Nether portalini kullanırız. Ve bu arada arkadaşlar açlık problemini çözmeyi başardık. Kocaman bir tarla yaptık bir önceki bölümde. Ve aşağıya da kısa videolar attım zaten. Bu makine adı ne diye kimse bulamamış. Bunun adı otomatik fırın da arkadaşlar. Otomatik fırın. Mesela et ve eşyalar burada, diğer tarafta ise demir türlü şeyler pişecek. Güzel bir fırın oldu aslında, yaşıyor otomatik. Bir de elimizde kömür vardı, onları da şuraya atalım.
Ve arkadaşlar bu arada yukarıdan da aşağı eşya atabiliyoruz. Bunu da söylemiş olayım. Şuraya ben öncelikle şu altın ve demirleri atayım, pişirsin. Evet arkadaşlar, elmas bulmayı başardık. 3. 4. bölümde sizce ne yapalım, yorumlarda belirtiniz. Benden bu kadar.